Ah, ah!
Ne oldu?
Belime kasıma bir sancı girdi.
Doğum mu başlıyor?
İnşallah başlamıyordur.
Hemen hastaneye gidiyoruz.
Hayır hayır tamam iyiyim ben. Sami iyiyim ben. Bir an önce Fatmagül'lere gitmemiz gerekiyor.
Yatır yatır koltuğunu, rahat et.
Sami dönme ne olur. Bak ben başka bir arabaya bineyim. Sen devam et ne olur.
Ya ne diyorsun kızım? Seni yalnız bırakır mıyım? Hastaneye gidiyoruz.
Aa. Sami aç şu telefonu, onlardır.
Bulamıyorum ki. Alo.
Hadi be kardeşim, nerede kaldınız?
Hacer'in sancıları tuttu.
Ne?
Doğum başladı, hastaneye geldik. Yalnız bırakamıyorum onu.
Hay Allah. Hacer Hanım doğum yapıyormuş.
Şimdi kapatmam lazım, ben sizi ararım.
E, gelemiyorlar mı?
Kadir. Ayol ne oluyor Allah aşkına? Çocuklar aşağıda heyecandan ölüyor. Hadi gidelim.
E, hadi biz başlayalım o zaman.
Hadi buyurun.
Hadi.
İyi misin?
İyiyim ben. Hadi git sen.
Ya seni bırakıp nereye gideceğim Hacer?
Ya böyle daha çok geriliyorum ama lütfen.
Şu muayene bir bitsin de.
Hayır sancım geçti hadi.
Doğum başlamış görünüyor ama daha zamanımız var.
Geldiğimde çok şiddetli sancılarım vardı ama kesildi birdenbire.
Olabilir. Her şey normal görünüyor. Endişeleneceğimiz bir şey yok.
Peki yatacak mıyım yoksa gidip sonra mı geleyim, ne yapayım?
Yo yo, artık buradasınız. Hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Bundan sonra kontrolümüz altında olmanız lazım. Çünkü her an sancılarınız gelebilir. Endişe etmeyin, rahat olun. Ben yine geleceğim.
Sağ olun.
Hadi Sami git sen.
Ne diyorsun kızım ya? Nereye gidiyorum? Duymadın mı doktoru?
Ya Sami Allah aşkına git gel. E gördün işte güvendeyim. O adam oralardaysa göster şunu onlara. Bak aklım onda kaldıkça daha kötü oluyorum. Ne olur. Hadi Sami lütfen.
Tamam. E ya ben gelene kadar doğum yaparsan?
İyi işte kucağına alırsın hemen.
İyi tamam. Bekleyin beni, hemen geliyorum. Ulan işe bak ya.
Adamı yakalamışlar sayın savcım. Üstelik silahla yakalamışlar. Çok şükür ki Kerim'e bir zarar veremeden yakalanmış.
Çok iyi haber.
Şimdi götürüyorlar ifadesini almaya.
Şimdi ne diyeceksin Mustafa? Adam birazdan başlar konuşmaya. Kerim Ilgaz'ı öldürtmek istediğini inkar mı edeceksin?
Adam yakalandı. Her şey yolunda. Yanına geliyorum şimdi. Sen ne durumdasın?
Hala aynı. Çok az hareket ediyor dedi doktor ama her şey yolundaymış. Seni bekliyoruz işte biz de.
Geliyorum canım, geliyorum. Sen hiç merak etme, korkma sakın. Bugün bebeğimiz gelecek. Birazdan yanında olacağım. Sonra da bebeğimize sarılacağız.
İnşallah.
Doğumhaneyi hazırlayın. Peki efendim. Küçük bey geliyor.
Dayan canım, dayan. Çok az kaldı.
Hasarı kontrol edeceğiz. Şimdi durum daha da kritik. Her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Kurtuldu ama kurtuldu. Abla ben sana söylemiştim ya, o çok güçlü.
Murat'ım. Oğlum benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.